Merhabalar. Nasılsınız? Merhabalar arkadaşlar. Yerin altından yerin üstüne çıkmışsınız dün itibariyle diye duyduk.
Evet.
Bakalım. Bazı sözler almışsınız.
İnşallah.
Biz de sizleri Emek Partisi Milletvekili İskender Bayhan, il başkanımız, gençlik yöneticilerimiz, parti yöneticilerimiz sizlerle dayanışma ziyaretine geldik. Buyurun. 2 gün önce de arkadaşlar gelmişti ama sizlerle görüşebildiler mi, ne kadar görüştüler bilemiyorum. Corning işçilerinin selamını söyleyeyim. Gebze'de ikinci ayına girecek grevleri. Kablo sektöründe lastik iş üyesi işçi arkadaşlarımız bunlar. Pekintaş işçileri var. Türk Metal Sendikası'na üye olmak için Düzce'de ücretsiz izne çıkarılma değil. Kod 49 diye bir madde var.
Evet.
İş şeyinde tazminatsız işten atma diye sendikalaştıkları için, tazminatsız işten atıldıkları için direnişteler. İzmir'de belediye işçisi arkadaşlar var. Sağlık, evde bakım hizmeti veriyorlar. Taşeronda çalışıyorlar. Kadro için mücadele ediyorlar. Pedaş işçileri var enerji iş kolunda. Değil mi? Yani insanca yaşayacak bir ücreti bıraktık. Yok diyorum ya, yoksulluk sınırının yarısı bile olmayacak bir ücret alabilmek için mücadele ediyorlar. Harbiş işçileri, askeri tersane işçileri değil mi? Daha yeni binlercesi eylemle mücadele edip en azından ücretlerinin 3 yıl önceki seviyeye bakın. 3 yıl önceki seviyeye çıkarılmasını istiyorlar. Ve şimdi 150 bin metal işçisi ne diyor biliyor musunuz toplu sözleşme sürecinde? Diyor ki ya biz 3 yıl önce bizim ücretlerimiz 3 asgari ücret yapıyordu. 3 yıl önce 3 asgari ücretti yani. Metal işçilerin ortalama ücreti. Şimdi Renault'da 13.500, 17.500 arasında. Ford'da 14.000 ortalama ücret alıyorlar. Hele ki 10 yıl, 12 yıl, 15 yıllık işçiler. Ve şimdi onlar diyorlar ki bunu yapın, bunu sağlayın yoksa kıyamet kopar diyorlar. Daha dün Ford'da sarı kart eylemleri yapıyorlar. Renault'da öğlen yemek eylemlerinde protesto yapıyorlar. Bunları neden anlatıyorum size? O kadar güçlüsünüz aslında. Hatta ondan daha güçlüsünüz ama henüz Zonguldak madencilerin o zaman yaptığı gibi ya da 93'teki genel 3 Ocak genel grevi gibi büyük büyük mücadeleler ve büyük gövde gösterileri yapamıyoruz. Ama oraya gelmemiz lazım. Oralara ulaşmamız lazım. Başka türlü o zaman Çankaya'nın şişmanı işçi düşmanı diye slogan atıyordu işçiler. Şimdi de belki o meydanlarda, o grev sahalarında Aksaray'ın uzun attırırız tozunu diye bağırabilirler. Bugün Mihalıççık ilçesinin sınırları içerisinde olan bir maden sahasına geldik. Burada işçi arkadaşlarımız geçen pazartesinden itibaren 10 gündür direnişteler. 1 Eylül'den itibaren de 5 günlük açlık grevi yaptılar ve dün itibariyle Haklarının, taleplerinin karşılanması açısından Türk İş Genel Başkanı'nın devreye girmesiyle yarın yapılacak bir toplantıda bu haklarının protokole bağlanması sözünü alarak açlık grevine dün itibariyle son verdiler ve bugün mücadelelerini, eylemlerini yer üstünde, maden sahasının içerisinde vardiyalı olarak burayı terk etmeyerek sürdürüyorlar. Bu mücadele Türkiye'de son yıllarda işçi sınıfı ve emekçilerin yoksullaşması, emek gücünün, alın terinin olabildiğince ucuza sömürülmesi konusunda izlenen politikalara karşı önemli bir direniş. Ama biz burada çarpıcı bir tabloyla karşılaştık. 2016'da bu maden Naksan Holding'de FETÖ'yle mücadele kapsamında el konulup TMSF'ye devrediliyor. Ve o süreçten sonra yaşanan 6 yılı bir işçi arkadaşımız şöyle özetliyor. Diyor ki bu işçiler bu 6 yılda TMSF'den gördüğü zulmün daha büyüğünü görmedi. En büyük zulmü bu 6 yılda gördü diyor. Bir başka işçi arkadaşımız da şöyle diyor. Biz gördük, öğrendik ki bu TMSF en büyük dolandırıcı şebekesiymiş diyor. Ben bu işçi arkadaşlarımıza katılıyorum. Onların mücadelesiyle, onların birliğiyle, dayanışmasıyla yarın Türkiye'nin gelecek güzel günlerine yürüyeceğimize inanıyorum. Onun için burada ve Türkiye'nin dört bir yanında, Pekintaş'ta, Corning'de, Şireci'de, Akın Tekstil'de, Antep'te, Türkiye'nin dört bir yanında, FEDAŞ'ta, birçok iş yerinde, Trendyol'da hak mücadelesi veren, emeğinin, alın terinin mücadelesi veren işçi kardeşlerimizin sadece kendi haklarının değil, memleketin geleceğini de değiştireceğine inanıyorum. Hep birlikte olacağız. Bu mücadeleyi hep birlikte başarıya kavuşturacağız. Yolumuz, yolları açık olsun.